Ey zamanı atıyom kulağımda bugün biz değil geceler sampiyon canım yansın seneler takmıyor. ey zamanı atıyom kulağımda bugün geceler canım yansın seneler tatmıyom hoşsun aydın Geceler ar bir taşlar gece de üç aylık maaşlar bugün Antalya'dan günlük aşklar karamelin ay bir başlar sevişelim ben bugün savaşmam yapıyoruz bu ara farklı başlar ama kriminal olaya tek bulaşma <laughs> eş zamanlı aksiyon full atı full dansıyon bugün biz değil geceler şampiyon canım yansın sen. seneler tatlı yok oh, Cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boş verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim adama seslendim Salla bugün de kıl alanın her şeyi leslendim Bir gençlik bak Narın makinesi temizlendim oh, Bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek Ortayı sakla yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar pişek oh, Önümü görmüyorum Oh, eş zamanı aksiyon Ful atı tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyon oh, Eş zamanı aksiyon Ful atı tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyon oh, Gözün aydın Mustafa Aypır Selamun Aleyküm hadi Survivor Trajikomik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm saydır Ve benim geceleri yandır Tutuluyorsam inan bir sebebi vardır Benim içim boşver düşsün yola hadi kanka ne Öyle diyoruz arkadaşlar bu harbiden de taşlar gece de üç aylık maaşlar bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelin ayrı parti başlar sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı başlar ama kriminal olaya tek bulaşmam Go bebeğim yapıştır içek gel hadi odaya geçek Otuyu sakla yetişti bu çiçek babalar onu yine kafalar fişek Gece gece estamos no full auto bugün bizde geceler şampuan canım yansın seneler takmıyorum oh ey zamanı oxion full auto volkanzu bugün bizde geceler şampuan canım yansın seneler takmıyorum oh.